Konya'mız için önemli bir işte de büyük bir merhale kat ettik. Necmettin Erbakan Caddesi, Çeçenistan Caddesi'nden bağlayıp Fatih Caddesi'ne kadar üç buçuk kilometrelik yeni bir cadde açıyoruz. Bu caddenin üçüncü etabındayız şu anda. İlk sekiz yüz elli metrelik kısmı bisiklet yolları, kaldırımları ve üç şerit olmak üzere bugün itibariyle trafiğe açılmış oldu. Birinci etapta da yoğun bir şekilde altyapı faaliyetleri yürütüyoruz. İnşallah bahar aylarıyla birlikte buraları da tamamlayarak şehrimize kazandırmış olacağız. Yaklaşık dört yüz milyon lira kamulaştırma bedeli, yüz milyon lira da altyapı ve asfalt bedeli olmak üzere toplamda beş yüz milyon liralık bir işi daha Konya'mıza kazandırmış oluyoruz. Özellikle Meram bölgesini Selçuklu'ya bağlayan yeni bir aks kazanılmış oldu. Bölgemize, şehrimize hayırlı olsun.